Hepinize dert olacağım bak görsen, hepinize dert olacağım. Zirveler benim, mevzular derin, hepinizi çatlatacağım. Hepinize dert olacağım bak görsen, hepinize dert olacağım. Zirveler benim, mevzular derin, hepinizi çatlatacağım. Hepinize dert olacağım bak görsen, hepinize dert olacağım. Zirveler benim, mevzular derin, hepinizi çatlatacağım. Hepinize dert olacağım bak görsen, hepinize dert olacağım. Zirveler benim, mevzular derin, hepinizi çatlatacağım. Hepinize dert olacağım.
Oğlum bak bir daha. Paşa. Paşa. Bak bak. <laughs> Aslan parçam benim. Ya senin var ya duruşun yeter bu oğlum.